Zafer Ergezen'le birlikteyiz, emtia piyasaları uzmanıyla. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Tabii sizinle aslında Çin tarafından beklenen ve gelmeyen teşvikler sonrasında emtia tarafında oluşan hareketliliği sormak istiyorum. Bununla başlamak istiyorum. Gerek demir cevheri beş aylık zirvesinden düştü örneğin. Dolayısıyla neler söylersiniz süreç hakkında? Şöyle bir genel değerlendirme alarak başlayalım.
Tabii ki. Ee, öncelikle aslında Çin e, tarafından bir, bir teşvik paketi, büyük bir teşvik paketi ve rakamların açıklanması bekleniyordu. Genel açıklamalarda e, genelde ekonomiye destek e, paketleri açıklandı ama bu beklentilerin oldukça altında kaldı. Özellikle rakamların gelmiyor olması endüstriyel metaller tarafında bir miktar satışları getirdi. Moralleri bozdu ki zaten son dönemde bu beklentiyle yükselişi de görüyorduk. Özellikle endüstriyel metallerde bu toparlanma vardı. Demir cevherinde de keza bu toparlanmayı görüyorduk. Fakat açıklanan teşvik paketi veya açıklanan kararlar sonrasında bunun bir miktar hayal kırıklığı yarattığını ve endüstriyel metallerde bunun kar satışlarına amaç olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Burada bakır tarafında olsun, demir cevheri, alüminyum gibi başlıca e, endüstriyel metaller tarafında bir miktar geri çekilme olduğunu söylememiz mümkün. Tabii ki bu e, tamamen bir düşüş trendi başlatacak mı veya tamamen aşağı artık buradan geri mi dönüyoruz diye bakacak olursak aslında beklenti çok da e, böyle sert satışların olacağı veya gerileyeceği de göstermiyor aslında. Çünkü Çin tarafında özellikle henüz bir toparlanma olmasa bile burada teşviklerin konuşuluyor olması, diğer taraftan Amerika ve Avrupa'da faiz indirimlerinin başlamış olması ve Amerika'daki ekonominin beklentilerin üzerinde olması aslında endüstriyel metalleri nispeten destekler nitelikte diyebiliriz. Evet, bir süre bu teşvik paketinin beklentilerin altında kalmasıyla birlikte veya rakamların olmaması burada e, düzeltmeye yol açabilir. Kâr satışlarının bu hafta içerisinde de devam ettiğini görebiliriz. Ama şu anki görünüm o Çin'deki yavaşlayan ekonominin etkilerinin diğer tarafta Amerika ve Avrupa'daki faiz indirimleriyle nispeten dengelendiği, nispeten endüstriyel metallerde o, o en kötünün görüldüğü beklentisi oluşmuş durumda. Ama tabii ki bu karar sonrasında kâr satışları ve bir miktar satışların devam etmesi beklenebilir.
Şimdi tabii ben size altın tarafını da soracağım. Ee, aslında Çin tarafı böyle. Bir yandan siz de söylediniz F E D tarafından gel- gelen faiz indirimi döngüsünün başlaması ama güçlü bir istihdam piyasasına işaret eden veriler. Bu hafta özelinde enflasyon verisini alacağız. Bu aslında resmin daha da belki netleşmesine sebep olacaktır ama e, sonrası için ne beklemek lazım? Yani aslında dört gündür bir geri çekilme e, yaşanıyor altın tarafında. Özellikle F E D beklentilerindeki değişiklikler nedeniyle. Dolayısıyla yeni rekorlar bekler misiniz ileriye dair? Çünkü iki bin yirmi beşin ikinci ilk yarısıyla ilgili Yüksek rakamlar da telaffuz ediliyordu. Yoksa bu seviyelerden girmek uygun mudur? Yoksa şu anda hali hazırda yüksek seviyeler mi altın için, ne söylersiniz?
Ya şöyle söyleyebiliriz. Özellikle son dönemde jeopolitik risklerin etkisinin ons altın üzerinde, kıymetli metaller üzerinde etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle ons altın üzerinde. O yüzden de beklentinin bir miktar üzerine çıkan, üzerinde fiyatlanan ben ons altın olduğunu düşünüyorum. Bu e, haksız bir fiyatlama mı? Haksız bir fiyatlama diyemeyiz. Çünkü güvenli liman özelliği var, jeopolitik riskler var ve bunların da etkisini ons altında görüyoruz. Şimdi bir miktar dolar endeksindeki toparlanmayla birlikte ki dolar endeksi bütün olumlu gelişmelere rağmen yüz bandının altına bir türlü geçmemişti. Geçse bile altında kalıcı olmamıştı. Ve bu da bir miktar bize aslında düzeltme olabileceğini gösteriyordu ki geçtiğimiz dönem içerisinde de zaten bunun bir düzeltme olarak gerçekleştiğini gördük. Dolardaki güçlenişi gördük. Ons altın tarafında kayıpları gördük, görmeye devam ediyoruz hala. Burada iki bin altı yüz elli altında kaldığı sürece e, satış baskısının devam ettiğini görebiliriz ki hala çok güçlü bir görünüm var. Bunu da söylemem lazım. Yani satışlara rağmen alıcıların da geldiğini görüyoruz burada. Eğer bir iki bin altı yüz seviyelerine doğru bir geri çekilme olursa aslında burası belki de e, alım için iyi seviyeler olabilir. iki bin altı yüz elli seviyesinin altında kaldığı sürece satış baskısı olacaktır. iki bin, e, iki bin altı yüz yetmiş seviyelerin üzerinde ise kapanışlarda ise yeniden o güçlü görünümün arttığını ve yukarı yönlü trend oluştuğunu görebiliriz. Ama sanki bir miktar buralarda e, yatay hareket var, bir miktar satış baskısı artmış durumda. Her ne kadar hala alıcılar olsa bile bir miktar temk-, temkinli olmakta fayda olması gereken bir dönemdeyiz. iki bin altı yüz ellinin altında kaldığı sürece dediğim gibi iki bin altı yüz seviyeleri eğer yeni bir alım için daha uygun seviyeler olarak gözüküyor.
Son olarak petrolü de soracağım size. E, malum jeopolitik riskler bu kadar yüksekken petrol fiyatlarındaki durumun ne olmasını beklersiniz?
Petrol fiyatlarında özellikle son dönemde İsrail-İran arasındaki gerilim, hatta çatışmanın diyelim, petrol fiyatlarında çok hızlı bir toparlanmaya yol açtı. Bu toparlanmanın arkasında aslında sadece bu jeopolitik risk değil, Amerika'dan gelen beklentilerden iyi ekonomik veriler de etkili olmuştu. Bu ikisinin birleşimi çok hızlı bir toparlanmaya yol açtı. Hızlı bir şekilde yetmiş dolarlı seviyelerden Brent petrolün seksen doların üzerine çıktığını gördük. Bu seviyeler artık bir miktar aslında direnç seviyeleriydi. seksen bir seksen iki bandı önemliydi. Buradan da kar satışlarının geldiğini gördük. Nispeten yetmiş sekiz seviyelerine kadar kar satışlarının devam ettiğini görebiliriz Brent petrolde. Jeopolitik risklerin etkisini görüyoruz. Jeopolitik riskler burada belki de İsrail-İran arasındaki o gerilim azaldıkça, tedirginlik azaldıkça kar satışlarının devam ettiğini görebiliriz. Hala burada talebin zayıf olduğunu söylememiz mümkün. O yüzden de ben seksen bir seksen iki bandının kısa vadede yukarı geçilmesini beklemiyorum. Tabii bunun jeopolitik riskler de çok önemli. Oradaki gelişmeler de, ama şu anki görünümde seksen bir seksen iki bandı kolay geçilecek gibi gözükmüyor.
Hı hı.
yetmiş sekiz bandını takip ediyor olacağız. yetmiş sekiz bandında yeniden yetmiş beş altına doğru gidebilir.
Evet. Peki emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve seans ortasını böylelikle noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.